Sevgiler. Şimdi birkaç görüntü izliyorsunuz. Burası benim bahçem. Ben kılavuz çizgiye takıntılı vaziyette yaşayan ender insanlardan bir tanesi. Bakın bahçemde mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı var. Şöyle oturayım, bir de harflerimiz var. Kılavuz çizginin önemini anlatmak istiyorum bugün. Neden kılavuz çizgi? Niye böyle bu kadar bir şeye zahmet ettin, o kadar para yatırdın? Bu satılacak bir şey değil. Bu benim kendi gözlerim. Ve videomu izleyenlerin de dikkat etmesi gereken bir şey var. Çocuklarının yazılarının doğru düzgün olmasını sağlayacak. Şimdi biraz önce çağırdım, komşumun bir oğlu var. Camdan çekimler diye beni diğer videolarda görürsünüz. Bu sene 6 bitti, 7'ye gidecek. Pardon, 6'ya gidecek. Münir Can. 4. sınıfta ben bunu getirdiler, ders çalıştırıyorum. Ü'nün noktalarının nereye konacağını bir türlü kavrayamamış çocuk. Münir Can'ı yazıyor, Münir Can okunuyor. Ama Ü'nün noktaları farklı yerde olduğundan dolayı yazı indili bindili oluyor. Bazen yazısını yazdırıyorum. Yavrum ne yazdın burada oku diyorum, kendisi okuyamıyor. Ve bu çocuğu sınıfta geçiriyorlar, biliyor musun? Bana getirdikleri zaman ilk senenin sonunda takdir aldı. Çünkü önce yazısını düzeltti. Bir sene sonra burayı yaparken bana geldi, yardım etti. O zamana kadar hala Münir Can yazarken Ü'nün noktalarını nereye koyacağını öğretememişti. Ortaokula gidecek. Geçen sene Ü harfini almamışım buraya. Ü'nün noktasını i'den göstereyim. Şunu Ü olarak düşünün. Şöyle yazıyor çocuk. Yavrum bu yukarıda yazılır, bir türlü görmüyordu. Evet. Buyurun. İ harfi. Böyle konur. Nokta üste konur. Şimdi Elakin grubunu özellikle yazdım. Başlangıçtaki harfimiz. Evet. Piyasada ucuz olsun diye satılan mallar var. Şu mavi çizgiyi koymamış. Çocuk E harfini böyle yazıyor. Bakın E harfini böyle yazıyor. İndi bindiği görüyor musunuz?
Herkes ürün yapıyor ama bir şeye dikkat etmiyor. Şimdi bu E harfimiz. Dikkat edin. Nereden başladı? Maviden başladı. Kırmızı da bitti. Buradaki nerede? Bu kırmızının orada değil. Kırmızının yarısında. Bu ana kural. L harfi. Evet. Bakın L harfi. Böyle böyle bir yazı var mı? Yok. Ama çocuk bunu böyle yaptı. Hadi bakalım. Yazdı. Harf durmuyor. Şöyle yapsın. Ne yazık ki çocuklarının yazısı böyle olanlar. Lütfen çocuğun ismini yazın. Burada size göstereyim. İnanın çocuğun yazısı sadece videoyu seyretsin. Üçüncü yazışta düzelecek. Şöyle bir A harfi yoktur. Yaparsanız düşer. Bu çocukta kural yoktur. Neden? Her şey bozuk. Benim çocuğum niye inatçı? Evet, kılavuz çizgiye uymayı öğretmediğimiz için inatçı. Ben böyle yaptım oldu. Olmadı. Ama benim çocuğum okuyor yazıyor. Yahu senin çocuğun okula gönderme, denemesi bedava. Okula göndermeyi çocuk 8 yaşına geldiği zaman inanın farkına varmadan okuma yazmayı öğrenecek. Ama madem öğretiyoruz, kılavuz çizgi bir yerden başlar ta sonuna kadar doğrudur. Bana göre doğru, ona göre doğru olmaz. Onlar eğridir. Kılavuz çizginin öneminde her harfin bir frekansı var. Bu harf frekansını yakalayan çok az ender kişilerden bir tanesi. Adınızı yazın, harflerinizin frekansına göre söyleyeyim. Ondan sonra bana falcı deyin. Ben falcı değilim. Ben yaptığım işi doğru düzgün yapan, onun için çaba sarf eden ve millet beğenirse beğenir, beğenmeyen beni hiç ilgilendirmiyor. Ben görevimi yapıyorum. Kılavuz çizgiye dikkat edin. Yaşantınız olduğu gibi kılavuz çizgilerle dolu. O ufak çocukları 5 yaşında, 5,5-6 yaşında okula gönderiyorsunuz. Ay benim çocuğum nasılsa okudu diye bırakırsanız, önemsemezseniz inanın ortaokulda, lisede başınıza çok büyük dertler açacak. Ben bu çocukla neden yapamıyorum diye çok uğraşacaksınız. Psikologlara göndereceksiniz. Rehber öğretmenlerden başınız ağrıyacak. Oturun 1. sınıftan itibaren çocuğunuzla 3,5 aydır bunun öğrenimi.
3,5 ay içinde tüm harfleri çocuğunuzla beraber lütfen siz de öğrenin. Kılavuz çizgide gidin, inatlaşmayı ortadan kesmiş olursunuz. Çok teşekkürler.